O nedir ya?
Bu ne? Of be maşallah, dudaklara bak. Bu ne lan? Ananı.
Oha. O ne lan?
Hamster.
The prophecy is true.
Bir insan niye hep sıra nah çeker ya? Abi bu çocuk, <laughs> bu çocuk Türk, Türkiye de benzemiyor ama bence Türk yani. Abi düşünsene hamsterla karşılaşıyorsun ve ona nah çekiyorsun yani. Bu bir Türk hareketi aslında ama çocuk Türk'e benzemiyor yani.
Of, of, inşallah temel diğer evde kala kala.
Kami no gengo ka.
Of.
<laughs>
Amanın tipini s**eyim.
Ya hep sıra sövüyor ya.
Tipine bak onun.
Oğlum sen abi bu kadar mal insanlar niye var ya bu ülkede, yemin ederim. Bu ülkede neden üç I Q geri zekalı insanlar var ya? Adamın karşısına herhangi bir iletişim programında hamster çıkıyor. Bak hamster çıkıyor. Burada ne yaparsın? Gülersin. Veya gülmüyorsan da geçersin. Niye hamster'ın annesine küfür ediyorsun be? İnsafsızın çocuğu. Yani hamster'ın annesinden ne istiyorsun ya? Nasıl bir üç I Q'ya sahipse artık.
Amanın tipini s**eyim.
Gül geç kardeşim yani ya.
Onun tipine bak. Lal
Allah Allah.
Alsam mı ne o ya?
Para.
<laughs> Lütfen getir onu diye. <laughs> Bak demek ki bizim insanımızın <laughs> bizim insanımızın demek ki fareye karşı, yani hamster'a karşı bir tiltliği var galiba. Kediyi gören herkes pamuk gibi oldu bak deminden beri, gördünüz mü? <laughs> Ama fare daha komik duruyordu harbiden. <laughs>
Okey.
Bu kendisi değil mi?
Abi sen YouTuber mısın?
Göz kırpan kaybeder. üç, iki, bir başla.
Tamam, kazandım.
Oğlum çocuğu burada görünce aklıma geldi de ben bu videoyu ya izledim ya da bu videonun klibini Instagram'da falan gördüm diye hatırlıyorum şu an.
Başla.
Bunu bir manyakla girdin yalnız, haberin olsun.
<laughs>
Twelve seconds later.
Göz kırpan kaybeder. üç, iki.
Dayı zaten kırpıyor. Dayı kırpıyor.
üç, iki, bir başla. İ iyi misin?
<laughs>
Göz kırpan kaybeder. üç, iki, bir. Ne? Oha, Ronaldinho. Oha. Ne yapıyorsun?
Pardon kardeşim.
Ben bu videoyu izledim bu arada. Ama hamster sahneleri o kadar güzeldi ki hiç izlemedim gibiydi yani. Çok eğlenceli. <laughs>
Adam duyuyor lan. Geçsene, video yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Alo! Uyan a**ım, uyan. Uyan da koyayım.
Kalpler.
Twelve o'clock midnight.
Ne oluyor oğlum ya? Ne
three twenty-eight A M
Oğlum ne oluyor ya?
eight oh one P M
Bu ne lan?
Day two. Day four.
Ne yapıyorsun kırk dakikadır? Geç artık.
Команда X. Циклоп. Гамбит. Джубили. Росомаха. Джин Грей. И профессор.
Abi çok güzeldi ya. <laughs> Abi niye öyle bir boks hareketleri yapıyordu ya? Gerçekten çok saçma değil miydi? İnanılmazdı bu arada ya. Çok saçmaydı.